Sürpriz.
Elazığ İnsani Yardım Derneği Kadın Kolları Yetim Biriminde görevli kadınlar yetim çocukların yüzünü doğum günü sürprizleriyle güldürüyor.
Olmuştum.
Aa, çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Yetim birimindeki kadınlar "Yetim gülerse dünya güler" sloganıyla başlattıkları çalışma kapsamında Merkez Sivrice ilçesinde meydana gelen deprem ve Covid on dokuz salgın dolayısıyla mağdur olan yetim çocuklar için sürpriz doğum günü etkinliği düzenliyor. Gönüllüler yardım yaptıkları ailelerin çocuklarının doğum günlerini belirleyerek anneleriyle görüşüp evlatlarının isteklerini öğreniyor. Kendi imkanları ve hayırseverlerin desteğiyle doğum günlerinde çocukların evlerine giden gönüllüler yetimlerle pasta kesiyor ve çeşitli hediyeler veriyor.
Uzun yıllardır yetim ailelerimiz ve çocuklarımızla ilgilenmekteyiz. Her türlü ihtiyaçlarında, maddi manevi yanlarında olmaya çalışıyoruz. Malum sıkıntılı bir süreçten geçiyoruz. Pandemi sürecindeyiz. Bu süreçte çocuklarımıza nasıl faydalı olabiliriz? Onun e, düşüncesi içerisindeyken arkadaşlarımızla istişare ettik ve çocuklarımıza doğum günleri e, seri şeklinde doğum günleri yapalım dedik. E, anneyle işbirlik halinde olduğumuz için özellikle kapıyı da evladımızın açmasını sebep oluyoruz. Çocuk kapı açtığı zaman o kadar mutlu oluyor ki, yani dünyalar onun olmuş oluyor. Bir çocuğu mutlu edebilmek aslında çok kolay, gönlüne girebilmek çok zordur. Bu doğum günlerinde ben şunu fark ettim. Ee, çocuğa önemli ol, olduğunu ve özel olduğunu hissettirdiğiniz anda o çocuğun kalbini kazanmış oluyorsunuz.
Doğum günü kutlanan on yaşındaki Miraç Can Polat da etkinlik için teşekkür ederek gönüllülerin her zaman yanlarında olduğunu söyledi.
Ben bugün doğum günüm kutlanacağını bilmiyordum. Annem dedi misafir gelecek. Ben de dedim ki annem dedi kapıyı aç. Ben de açtığım an konfeti patlattılar. Ve onlara çok teşekkür ediyorum. Şimdi çok mutlu oldum. Bana hediyeler de verdiler. Küçüklüğümden beri onları tanıyorum. Onlar benim ikinci ailem gibi. Ve pastaları getirdikleri zaman onları bir an görünce ablaları çok mutlu oldum. Pastanın üzerinde fotoğrafım vardı. Çok mutlu oldum.
İyi ki doğdun. Çıkar.